Şöyle tekrar F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet, gördüğünüz gibi gelmişler. Arkadaşlar selamlar. Bugün sizlerle beraber TikTok'ta izlenme kazanma yöntemlerinden sizlere bahsedeceğiz. Bugün hesabımızı oldukça basit bir şekilde geliştireceğiz ve ona izlenme kazandıracağız arkadaşlar. Şu anda bakın bizim burada ta öncelerden oluşturduğumuz, video için oluşturduğumuz daha doğrusu bir TikTok hesabımız vardı. Ve hesabımızda paylaştığımız bir tane videomuz varmış. Videomuzda 8899 tane izlenmesi var. Ancak büyük ihtimal hesap geliştirme videosunda kullandık. 178 takipçimiz, 533 tane beğenimiz bulunmakta. Bugün izlenmemizi arttıracağız fakat sizlerle beraber YouTube'daki diğer hesap geliştirme unsurlarına da değineceğiz bugün. Yani bütün etkileşimlerinizi arttırma yöntemlerinden bahsedeceğiz. Bu sayede arkadaşlar kendiniz de TikTok hesaplarınızı artık güzel bir şekilde geliştirebileceksiniz. Eğer ki arkadaşlar sizler de bizlerden TikTok hesap geliştirmemizi istiyorsanız mutlaka videomuzu beğenip paylaşmayı unutmayın ve yorumlar kısmına TikTok hesabınızı kullanıcı adını yazın. Biz sizlerden seçim yapıp göndermeye çalışacağız. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışacağız. Bugün ise bu işlem için hesap.com.tr sitesini kullanacağız. Bu site sayesinde sizler de arkadaşlar kendi sosyal medya hesaplarınızı güzel ve güvenilir bir şekilde geliştirebiliyorsunuz. Hesaplarınızı geliştirdikten sonra arkadaşlar para kazanmayı açmaya kadar gidebilirsiniz. Böyle güzel sağlam özellikleri var yani. Biz mutlaka hesap.com.tr linklerini açıklama kısmına koyacağız. Sizler de açıklamadaki linkten hesap.com.tr'ye ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Siteye geldiğinizde kayıt olma kısımları falan var. Direkt onlara geçiyorum arkadaşlar. Çünkü oldukça basit işlemler. O yüzden onlara atlıyoruz. Biz siteye geldiğimizde direkt sosyal medya bölümüne tıklıyoruz ve buradan arkadaşlar bakın bir sürü sosyal medya platformu arasından şöyle TikTok bölümüne tıklıyoruz arkadaşlar. Bakın TikTok'la alakalı da bütün aslında aradığımız servisler var, ilanlar var. İstediğimiz gibi bunları kontrol edebiliyoruz. Bakın hatta sol tarafta bununla alakalı kategoriler de bulunmakta. PK savaş puanından canlı yayın izleyiciliğe, paylaşmadan kaydetmeye, takipçilerden TikTok hesaplarına kadar birçok seçenek burada bulunmakta. Biz bunlardan TikTok izlenme kısmına tıklıyoruz ve bakın görmüş olduğunuz gibi şu anda TikTok'la alakalı bütün izlenme servisleri karşımıza çıktı arkadaşlar. 100.000 izlenmeler var, daha sonrasında 150.000 izlenmeler var, işte 1 milyon izlenmeler var, var da var. Yani farklı farklı ilanlar burada bulunmaktaymış. Biz bunlardan hangisinden alalım? Mesela şurada 100.000 tane TikTok izlenme alabileceğimiz bir ilan bulunmakta arkadaşlar. Bundan alabiliriz bence. Hem 100.000 tane izlenme veriyor bizlere, hem de bu gelen izlenmenin hepsinin keşfet etkili olduğunu söylüyor. Bu oldukça güzel arkadaşlar. Sayfayı şöyle birazcık aşağıya kaydırdığımızda bakın burada da ilanımızın özellikleri var. Bunları mutlaka okuyun. Okumadan asla satın almayın. Ne yapıyoruz şimdi? TikTok hesabımıza geliyoruz. Videomuza tıklıyoruz ve yukarıdaki bağlantımızın tamamını kopyalıyoruz. Gelip bunu arkadaşlar burada kullanacağız. Satın al diyoruz, onaylıyorum diyoruz ve linkimizi yapıştırıp gönderme butonuna tıklıyoruz. Gördüğünüz gibi şu anda TikTok'ta 100.000 tane izlenmemizi almış durumdayız arkadaşlar. Artık videomuz totaldeki izlenme sayısı 100.000 tane izlenme ulaşacak arkadaşlar.
Ve gelen izlenmeler keşfet etkili bir şekilde olduğu için bizim hesabımıza herhangi bir keşfet engeli söz konusu ise ya da hesabımız keşfete çıkmıyorsa buna da çözüm olabileceğini düşünüyoruz. O yüzden sağlam bir ilandan aldığımızı söyleyebiliriz. Aynı şekilde ilanımız otomatik teslimat olduğu için arkadaşlar direkt olarak ilanımız mağazaya iletildi. Hemen birazdan başlayacaktır. Güvenilir satıcı olması da arkadaşlar oldukça güzel. Yani siparişimiz emin ellerde diyebiliriz aslında. Bakalım artık izlenmemiz gelecek. Dediğimiz gibi zaten biz bunu kontrol edeceğiz. Mutlaka videomuzda kanıt kısmında olacak arkadaşlar. Bu bildirimin üstüne tıklarsanız arkadaşlar satın aldığınız ürünlere bakabiliyorsunuz. Detaylı bir şekilde kontrol edebiliyorsunuz. Bakın buradan önemli diğer detaylar var. İletişim kurabiliyorsunuz. Sitenin canlı destek özelliği de bulunmakta. Bunları da kullanarak arkadaşlar herhangi bir konuda sıkıntı yaşarsanız direkt olarak iletişim kurabilmektesiniz. Yani iletişim konusunda herhangi bir sıkıntı yok. Bir de çekilişler kısmımız var. Yani arkadaşlar burada site bizlere çekilişler sunmuş. Bu çekilişlere katılarak ücretsiz bir şekilde ödüller kazanabilirsiniz. Bunlara mutlaka katılın. Çünkü sağlam ödüller bulunmakta. Biz de şöyle hepsine katılalım arkadaşlar. Bizler mutlaka belki kazanırız. Kazanırsak çıkarsa gayet güzel olur. O yüzden siz de o çekilişlere katılın. Aynı şekilde sitede ilan ekleyip para kazanabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan istediğiniz tarzda ilanları siteye ekleyerek arkadaşlar mutlaka sizler de para kazanabilirsiniz. Onlara da mutlaka bakabilirsiniz. Artık izlenmemizin gelmesini bekleyeceğiz. Birazcık daha bekleyelim. Daha sonrasında tekrardan kontrol edeceğiz. Evet arkadaşlar birazcık bekledik. En son 8899 tane izlenmemiz vardı. Şöyle tekrar F5 attık, bakalım gelmişler mi? Evet, gördüğünüz gibi gelmişler. 110.200 tane şu anda izlenmeye ulaştığımızı sizler de görebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde sizler de kendi hesaplarınızı geliştirebiliyorsunuz ve bu şekilde arkadaşlar sizler de TikTok hesabınızda para kazanma açma yolunda önemli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bizim videomuz bu kadardı. İlanımız artık geldiğine göre buradan hemen mesaj gönderebiliriz. Sizler de bunu kendiniz yapabiliyorsunuz. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.